Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Dantele dair aradığınız yepyeni çeşitler, sizlere fikir verecek en güzel modeller Gelin İşleri YouTube kanalında sizleri bekliyor. İnternetteki en çok beğenilen ve en çok tıklanan, en çok aranan dantel modelleri yine Gelin İşleri YouTube kanalında sizleri bekliyor. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve paylaşacağımız yepyeni modellerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.